Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta çok değişik bir deli dolu, Yusuf Emir dolu bir videoyla karşınızdayız. Neden Yusuf Emir dolu?
Uhu.
Çünkü bu video Yusuf Emir'in üstüne kurulu. Evet. Bu arada oyunu ben gittim diye barışçılığı mı unutmuşum?
Nasıl?
Evet, barışçılığı unutmuşum. Şimdi Yusuf Emir, şu elimde bir şey var, görüyor musun?
Heh. Nedir bu?
Bu seni köpeğe dönüştürüyor.
Nasıl?
Evet. Ama ondan önce ben gene böyle bir tahta malzemeler bir toplayalım. Klasiktir. Ben yemek toplayayım, sen bize tahta malzemeler yap.
Tamam.
Yusuf Emir klasiklerden başlasın şimdi. Canlar, olay ne? Kardeşim bu elimde gördüğünüz şey sayesinde bir köpeğe dönüşecek. Ve dönüştüğü zaman neler olacak hep beraber göreceğiz zaten. O kısmı heyecanlı olsun diye bekletiyorum. Şimdi Hüseyin, ne kadar odun toplayabildin?
Dört.
Tamam. Çalışma masası koy da ben bir yemek yapayım kendimizi.
Al şunu da.
Yey, ekstra bir buğday.
Ah.
Hop hop. Şimdi Hüseyin Emir, tahta malzemeleri bana ver çünkü senin işine, işine yaramayacak.
Al.
Hayret, bak bugün de Yusuf Emir'de bir şeyler var.
Ne, ne?
Bugün Yusuf Emir'de bir şeyler var, ben söyleyeyim. Yusuf Emir çok...
Şimdi köpek köpek falan diyorsun, tırstım.
Yani Yusuf Emir itaat etme konusunda çok hızlı hazırlanmış, ben söyleyeyim. Yusuf Emir gel bakalım. Bunu aldığın zaman köpeğe dönüşüyor olman lazım. Al şunu. Aha.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Ne haber?
Ne oldu?
Jake.
Lan Jake oldum. Hav. Hav hav hav. Hav.
<laughs> Şimdi Yusuf Emir, şöyle söyleyeyim.
Hav. Ha.
Bana karşı gelmeye çalışma.
Niye?
Üzülürsün.
Niye?
Üzülürsün. Şimdi dediklerimi yapacaksın.
Niye?
Dur bakayım.
Yo. Böyle dersen yapmam ki.
Yapacaksın.
Bana ne, böyle dersen yapmam. Yapmıyorum hadi. Hadi.
Beni takip et.
Hadi. Allah. Hadi görüşürüz.
Oğlum. Oğlum bak. Hasar yiyeceksin. Gel buraya.
Hadi Allah'a emanet.
Canlar.
Uzaklaş.
Yusuf Emir seve seve gelecek. <laughs> Yusuf Emir, durumlar nasıl?
Oğlum bu ne?
<laughs> Dedim oğlum.
Zehirleniyor. Öleceğim. Öleceğim. Gerçi yarım kalbim kalacak.
Gel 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 gel. Benden benden fazla uzağa gitme oğlum.
Av, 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 av.
Bak dedim.
Av, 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 av.
Üzülürsün dedim sana ya.
Kaç saniye kar? Be, bu ne ya? Kaç saniye? otuz saniye mi bu?
Cana bu da sinek gördüm. Öldüremedim neyse. Yusuf Emir, dediğim gibi bana pek karşı gelmeye çalışma. Hani üzülürsün.
Tamam.
Şimdi Yusuf Emir, seni seviye atlatmamız gerekiyor. Şimdi seviye atlatmak için canlar ben sağda not aldım.
Atlatalım anam.
Birinci seviye için kömür, demir, altın, elmas. Tabi bunların bize normal varyantları lazım. Yani gidip de elmas blok gibi bir şey değil. Normal dümdüz elmas. Dümdüz. Sen geliyorsun değil mi peşinden? Heh, gel tamam. Üzülürsün oğlum bak.
Tek konuşma be.
Gel gel. Bak şurada. Aa, yakala oğlum. Koş. Kedi var. <laughs> Tamam tamam. Bir şey diyeceğim, sen elinle mi vuruyorsun bana?
Aa, kaçma.
<laughs> Tamam tamam dur, tamam yakalama yakalama tamam yakalama. Lan dur. Evet hop. <laughs> Bir de öldürdükten sonra hov dedi ya böyle.
<laughs>
<laughs> Yaptım abi. Şimdi oğlum gülmekten başım ağrıdı.
Lezita.
Of.
Bugün çok başım ağrıyacak benim akşam yatarken. Şimdi gel bakayım sen. Ya gel. Şimdi biz ya oğlum bir kömür bulacağım. Kömür bulamıyorum.
Ben girmem ki oraya. Sudan suyu sevmiyorum, dolanacağım.
Tamam buradan gel. Kenardan.
Oğlum her türlü su var, yardım et bana.
Oğlum ya oğlum alt tarafı karşıya geçeceksin. Allah tam.
Ya se- kardeşim sevmiyorum suyu.
Bak bir de bunun şeylerini çekeceğiz şimdi.
Kedi miyim ben aslında? Ben niye korku korkuyorsam?
Gel gel. Gel. Atlarsın herhalde oradan buraya. Heh.
Ha, aferin sahip.
Burada mı? <laughs> Burada A Creeper. Hayır. Saldırma. Hayır. A. Yusuf dur. Oğlum dur. Hadi. Evet. Arkada.
Oğlum arkada patladı.
Arkada da varmış. Demir buldum. Kömür bulamadım. Bunları ısıtmamız gerekiyor. Oğlum çekil. Oğlum bak bir daha zehir yemek mi istiyorsun? Ha?
Hayırdır ya, hayırdır.
Ha? Bir daha zehir mi yemek istiyorsun?
Yani ee, bana ne yiyeyim?
Bakışı çok iyi ya. Şu sıfata bak. Oğlum burada kömür vardır diye düşündüm ben. Burada gelen kömür bulurduk biz. Dur bakayım. Aa şu karşıda. Aa bura. Aynen. Kömür.
Lezito.
Yusuf Emir. Şimdi sana taş balta vereceğim. Sen bir odun toplasana bir tane şu kenardan bir yerden.
Tamam yap.
Ee, odunum yok.
Tamam sen bana taş ver.
He tamam. Al. Hav. <laughs>
Ya hav falan hayırdır ya.
Odun toplamana gerek yok ya. Sen baltanı yap yeterli o.
Tamam bal odun toplamayacağım oğlum.
Şimdi yok toplama, vazgeçtim. Hüseyin gel buraya. Şimdi al bakalım şunu. Kömürü. Atladı mı level?
Ay!
Ne oldu?
Sen ne diyorsun?
Ne geldi?
Uhu.
Oha! Yusuf Emir artık deli köpek. Oğlum dur, çok vuruyorsun.
Ha ne oldu? Gel buraya sahip.
Öldürürsen sen de ölürsün. Yapma bir salaklık.
Nasıl?
Öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapmaya çalışma.
Nasıl? O, e, bana ba- sen bana bağlısın ki o zaman. B- ben seni kod ediyorum. Hadi bakayım.
Oğlum şimdi ben...
Hadi.
Ama...
Kaz, kaz bakayım. Kaz. Çalış.
Yusuf Emir topla oradaki demirleri, kömürleri topla.
Hayır.
Topla. Bir daha zehir efekti mi yemek istiyorsun?
Sen ölmek istiyor musun?
Sen zehir efekti mi yemek istiyorsun?
Sen ölmek istiyor musun?
Oğlum ölürsem senin ölme sebebi zehirlenmen. Yanıma gelene kadar zehirlenirsin sen. Aferin. Aferin, çok güzel, çok güzel. Aferin oğlum, çok güzel çalışıyorsun. Şimdi Yusuf Emir. Oğlum vurma lan, çok vuruyorsun.
Konuşma!
Çok vuruyorsun. Al şunları ısıt ama toplama fırından. Öyle bir şey yapma. Bugün bugün canlar benim yatış günüm.
Sen hayırdır ya.
Ah, bugün ben yatacağım artık.
Ne zaman ya her gün yatıyorsun zaten.
La her videoda ben bir şey yapıyorum.
Alakasız.
Yaptı mı fırını? Adam adam. Gel gel.
Oğlum bak öldürürüm ha.
Şşş, laf etme sesi olur.
Isırırım seni.
Harbi mi diyor? <laughs> Tipe bak. <laughs> Al bakayım.
Komik mi?
Al bakayım bir level atla da nimet gör. Atla bakalım bir level.
Ay yalnız bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kaç canım var?
Ee, benim on canım var.
Okey öldün.
Hayır hayır, salak mısın oğlum sen?
Oğlum!
Ya
Bir şey, ben yine zehirleniyorum ki ne anlamı kaldı o zaman?
yarım saattir ben sana ne anlatıyorum?
Ya seni öldürürüm zehirlenirim daha iyi.
Dur ya, ben, ben benim sana ışınlanmam lazım, dur.
Heh, güzel ama bu kısa sürdü bak.
Oğlum kaşınıyorsun ama.
Ya çok konuşma oğlum. Ay, alırım bak, tek atarım ha, tek atarım sana.
Kaç canın var? Al, al şunu. Güç falan mı geldi sana? Ne geldi öyle?
Kardeşim güç yirmi beş.
Of erkek. Ama Wither efekti veriyor oğlum, sen bir garip yaratıksın. Benden uzak dur.
Kardeşim çok konuşma.
Şimdi Yusuf Emir'den ben savunma yolları. Deri zırh. Yusuf Emir'e deri... Aa bir dakika. Altın ve elmas bulmamız gerekiyor bizim şimdi.
İkisi birlikte mi?
Yani bir level atlamanın için altın, diğer level atlamanın için elmasa ihtiyacımız var. Şimdi Yusuf Emir.
Allah Allah.
Gel bakayım. Şuradan aşağı doğru bir yol kaz. Dümdüz aşağı kazma ama. Yol yap, yol. Oğlum ben nasıl aşağı ineceğim? <laughs> Ya oğlum.
Ya buradan in be.
Yol yapar gibi kaz oğlum. Yol yapar gibi kaz. Heh? <laughs> Tabii bir blok olunca Yusuf Emir.
Ya ben bir bloktan kazarım kardeşim, bana ne. Yalnız meşale koyarsak buralara.
Hadi hadi. Aa odunum yok.
Kömür ver bana.
Al. Al bakayım. Meşale yap, onu da koy. <laughs> Ya ama ya.
Hayır, o senin işin. Ah.
Ben niye Yusuf Emir'e?
Hepsi her şeyi ben... Koy şunu kardeşim, koy.
Al. Parlakla açmadım ben oyunda ya. Açık bir de o kadar.
Ya şuraya koysan oğlum, benim önüme koyman lazım yani ha.
Oğlum iki blok aşağı kazdı. Kaçıncı kattayız biz? yirmi sekiz. Al kaz devam.
Ya çok bak şimdi var ya.
<laughs> Şimdi altın bir de elmas da bulacak. Elmas bulursan elmas levelinin gücü gelir. Ama altın bulursan altın levelinin gücü gelir. Yani hangisi önce?
Yalnız şunu söyleyeyim, kalabalıkta yapılanın tenhada affı olmaz yani, haberin olsun onu söyleyeyim.
Hüseyin Emir on ikinci kat kes lan. on birinci tam burada dur. Buradan düz kazabilirsin artık. Oğlum ben geçemiyorum.
Ya köpek olsaydın birader sen de.
O beni ilgilendirmiyor. İki bloklu kazacaksın. <laughs> Aferin. Al. Ellerine sağlık.
Oğlum bak harbiden vururum seni ha.
<laughs> Aha!
Altın.
Kır bakalım altını. Çok güzel. Diğerlerini de kır.
Al ısıt şunu. Al ısıt. E,
Odunum yok. Al. <laughs> Sende de mi yok odun?
bende de yok.
O zaman şöyle yap. Şu altınları da kır. Şunları da kır. Şunları da kır. Şunları da kır. Şunları da aynen. Aynen güzel. Heh. Ver onları bana gene.
Al.
Aferin. Aferin küçük şu. Devam.
Yalnız kuçu kuçu falan hayırdır ya. Oğlum üzerine atlarım ha.
Minik pop işine kuvvet. Hadi yürü. <laughs> Ellerin dert görmesin.
Gel de bu adamı dövme yani.
Yapacak bir şey yok. Bütün videolarda hep ben çalışıyordum, artık sen çalışacaksın.
Şu an elmas mı arıyoruz?
Evet, bir tane elmasa ihtiyacımız var. Aa!
Allah.
Hayır, hayır. Yanma, yanma.
Üfle!
Lan! O nasıl bir şans lan?
O, o nasıl oluyor?
Hayır. Ha, tamam, öldün sandım ya. Burada elmas vardır, ben söyleyeyim sana.
Ya el, e, şu an elmas kokusu alıyorum.
Elmas evet. Hadi yardım edeyim sana, kıyamadım, hadi yarım saat seni bekletmeyelim. Oh, bak buldu. Koku geldi. Lan! Hayır, tamam.
Bak tek blokluk kırıyorum ki hızlı bulayım.
Mantıklı. Hayır. Redstone'da level yok ya. Biraz sevindim ha. Bir şey bulduk diye. Başka zaman çok hızlı buluruz. Şimdi elmas bulamıyoruz.
O iş bende.
Hadi oğlum. O kadar yaşın bir ilerledi senin artık.
K, K, K dokuz köpeğim.
Evet. Aha zombi sesi geliyor bir yerden.
Aa, lapis buldum.
Ya ne yapacağız hepsi?
Bilmem, seviye atlıyorum ben. Sen beni ilgilendirmiyorsun oğlum şu an. Neredesin oğlum?
Oğlum çok körüm ben şu an ya.
Oyunun parlaklığını yükselttin mi sen?
Evet.
O yalnız bir şey diyeceğim. Buradan kazmayı Hüseyin çalış. Buraları kaz. Yani buralarda elmas çıkacak. Ben de yardım ediyorum hadi sana. Level atlayacak diye çocuğa yardım ediyoruz ya. Hüseyin sen yarım kalple yaşayabilir misin?
Yaşarım.
O zaman ben şöyle yapayım. Beni öldür. Ben eve gideyim. Fırın mırın bunları ısıtayım.
Hadi görüşürüz.
Ölmedim. Öldüm. <gasps> Şimdi canlar Yusuf orada elmas aramaya devam etsin. Ben de o gelene kadar hiç olmazsa fırınımız olsun, altın levelini yükseltelim, vakit kaybediyoruz. Gerek yok. Şimdi şu odunlarımı toplamaya başlayayım hemen. Bakayım kaç demir. Ya oğlum yedi tane demir öbür köyde kaldı. Öbür tarafta kaldı ya. Elimle kırmaya devam ediyorum ya oğlum. Hemen şuradan canlar bir fırın. Şöyle altınları ısıtalım. Tamam, altın levelini yükseltebiliyorum artık seni. Elmas durumunda nasıl?
Bulacağız hocam, inanıyorum.
Burada demirci falan var mı acaba ya? Köyde ben hiç bakmadım ama. Biraz daha yemek var. Yemek toplarım bu arada, ben acıktım. Hasar yememeye çalış ha. Vallahi direkt geri dönersin, en baştan uğraşırız.
Kardeşim ben hiç hasar yer miyim ya sence?
Bilmem, az önce popuşun yanıyordu.
O arada olacak öyle şeyler.
O da nasıl bir şanstır. Adam üstü kırdı, su geldi ya. Ben yapsam oradan da lav.
Eee!
Oha, adam elması buldu. E sen otomatik level atlamış olman lazım o zaman.
Ay! Ne diyorsun?
Ne geldi?
Sana ne?
Ölsene. Öl yanıma gel. Öl yanıma gel. Orada lav doluydu zaten. Bir şekilde gelirsin yanıma. Neredesin?
Hav! Hav hav!
Neredesin oğlum?
Sahip neredesin?
Oğlum demir golemin oradayım ben köydeki. Aa gördüm. Özelliğin ne? Ee? Özelliğin ne oğlum?
Ben de bilmiyorum ki. Şu an deniyorum bir şeyler.
Şu altını bir al bakayım sen. Belki altını almadın diye ikisi de level olmamıştır.
Bakalım.
Ee? A Lan bulut çıkıyor senden.
Woo!
Oha!
Woohoo!
Ee?
Easy!
Elmasın gücü gelmiş mi?
Hadi Allah'a emanet.
Lan! Gitme, zehirleneceğim. Hayır. Aa! Benden koptun mu artık?
No.
Zehirlenmiyorsun.
Ne oldu lan? Eşeksin. Hadi görüşürüz.
Hayır. Ciddi ciddi benden bağlantın mı koptu full level oldun diye?
<laughs>
Oğlum adam uçuyor lan.
Kimsin lan sen ha?
Hayır.
Oğlum sen sahip de bakayım ona.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sahip de, sahip de, sahip de.
Hayır. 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 Saymam. Saymam.
Sahip de.
Hayır.
Sahip de.
Hayır. Beni burada aşağı atarsan derim.
Sahip de. Aşağı mı atayım?
Neredesin? Neredesin oğlum sen? Ah! Hayır. Oğlum gelme. Ya oğlum çok saçma ya. Full levelde köpek bağının kopması ne demek? Sahibindim ben senin.
Ölmek ister misin?
Al mama. Al mama. Mama. Heh.
Oğlum mama diye ekmek mi atıyorsun? Hayırdır?
Ne yapayım?
Biftek atsana.
Lan etim yok. Dur et toplayacağım.
Bana ne? Git kendini kes.
Tam et toplayacağım sana. Dur toplayacağım <laughs> tamam.
Hadi.
Ya ben saymıyorum canlar ama ben ne güzel ilk başta buna.
Bak koyun var ileride hadi.
Ya oğlum adam en başta benim kontrolüm altındaydı.
Konuşma.
Şimdi o benim. Al bakayım şunu. Al şunu.
Şey mi veriyorsun?
Hav hav.
Sen böyle mi sahip dikip?
Lan yürü git.
Sen hayırdır ya?
<laughs> Vermem ki. Ne uğraşacağım pişirmek. Ya.
Hayırdır oğlum sen?
Çok tatsız. Çok tatsız. Canlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani Yusuf Emre dedik, o kadar seviye atlatalım. Elmasına kadar bulduk. Adamın geldiği hale bak. Benden kopup dolaşabiliyor artık. He? Yakışıyor musun gibi beyefendi? He?
Yakışıyor mu?
Çirkin köpek.
Sen hayırdır lan?
Oo. <laughs> Lan ben kapıyı niye açıyorum? Yarısı kapalıymış zaten.
Ee sonra? Sonra ne oluyor?
Gelmesene ya abi. Ne? Canlar, bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak gelme oğlum. Ne yapıyorsun lan? Hayır.
<laughs> Bay bay. <laughs>